Herkese merhabalar. Bugün Serap Demir, Müslüm Demir çiftinin cinsiyet partisi.
Hocam.
Depremden sonra biraz buruk da olsak artık <laughs> ilk cinsiyet partimizi yapalım dedik.
Aynen. Evet.
Evet, öncelikle tabii Serap abla da söz. Serap abla, ne diyorsun? Kız mı, oğlan mı?
Gönlüm kızdan yanaydı. Kızım tek diye ama erkek gibi geçiyor içinden.
Öyle mi?
Evet.
Erkek gibi geçiyor diyorsun.
Evet.
Peki. Evde iki, iki oğlan var, bir kızımız var.
Bir kız. Evet.
Doğru mu?
Evet.
Evet. Baba?
Hocam kızımız tek olduğu için gönlümüz kızdan yana.
Hı. Müslüm abi ikinci kızım olsun diyor.
Evet.
Evet, Muhammed'e gel. Sen ne istiyorsun abi? Erkek mi olsun kız mı? Kardeşim.
Erkek.
Erkek. Evet. Peki iki erkek bir kız. Baba tek kaldı. Biz aradan çekilelim. Bunu aile içinde kendileri çözsün. Bakalım hayırlı uğurlu olsun diyelim. Evet.
Bir.
Demir çiftinin dördüncü arka, şey, şey, yavrusu diyelim, çocuğu.
Evet.
Bakalım cinsiyeti ne dördüncü çocuğunun.
Patlatalım mı Ege? Say hadi.
Hadi bakalım.
Bir, iki.
Muhammed patlat. Evet. Evet. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Müslüm abi sessiz sessiz durdu ama ikinci kız dediği gibi geldi. Gönlü rahat, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Herkese güzel günler diliyoruz.
Sağ olun hocam. Teşekkür.